Yanımda arkadaşlarım var. Yusuf, Elif, kardeşim Poyraz. Şimdi acı challenge'da yeni çıkan Doritos'un 5-0 cipsini yiyeceğiz. Hangisinin keskin acı çıkarsa onu yapacağız. Hadi arkadaşlar, hepimiz alalım acı çıkarsa. Hadi
Çok korkuyorum.
Ben de. Nasıl
Olacağım, başka bir şeyim olacak. Aynı dönem oluyor. Aynı cepte çocuğu oluyor.
Bana çıktı.
Bana çıkmadı.
Gerçekten.
Belki onlar galiba. Bak.
Ama yemek zorundayım.
Ya kim?
O da benim
Ben yemedim.
Ya yiyecek challenge bu. Kral bu.
Soner de benim dönemimin çocuğu.
Yusuf elendi. Bir tane benimki acı
Kaç oldu? Soner 88'li lan.
Arkadaşlar vallahi ben yiyorum. Benimki de acı.
Ben acıya alışkın olduğum için birazcık galiba iyi.
Soner bebek.
Arkadaşlar böyle acı olanlarda diliniz yeşil olabiliyor.
Çikolatalarda da.
Pakette bile gösteriliyor arkadaşlar.
Diliniz yeşil olabilir. Çok
Ateş benim dilim yeşil oldu mu?
Benimkini bak.
Senle neredeyse aynı.
Çeki olmadı ki.
Aydın bundan büyük.
Hadi. Hadi arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Hadi hepimiz aynı anda.
1, 2,
Dur, dur. 1, 2, 3.
38-39 yaşında.
Benimki değil.
Benimki değil. Acı.
Ara.
Acı benimki çıktı.
Ben nereden biliyorum?
Geçen tur arkadaşlar benimki çıkmadı.
Oğlum. Onu 18,
Arkadaşlar çıktı.
Yok o kadar ya. Aydın'la yaşı aramızda nereden baksan 4-5 yaş.
Benimki çıkmadı.
Oğlum Ünal.